Tarihsel süreç içerisinde farklı kültürlere ev sahipliği yapmış olan Rize'de huzur ortamını tesis etmek için daima toplumun desteğini almayı hedefleyen bizler, bu doğrultuda bütün Rize halkına ulaşmayı kendine ilke edinmiştir.
Tüm acil servis numaraları artık tek numarada.
KADES uygulaması ile şiddet gören veya şiddet görme ihtimali olan kadınların tek bir dokunuşla acil çağrı merkezine ulaşmaları sağlanmaktadır.
Kaan projesi sayesinde genel kolluğa daha hızlı ulaşabiliyor, olayların önlenmesi konusunda kendimizi daha güçlü hissediyoruz.
Narkotik suçlarla mücadele kapsamında En iyi Narkotik Polisi Anne projesi ile çocuklarımızı en iyi tanıyan annelerimize yüz yüze narkotik suçlarla mücadelenin önemini anlatıyoruz.
Güven Masası uygulamasının amacı polis halk ilişkilerini daha üst seviyeye taşımak ve güvenlikle ilgili kaliteli hizmet alabileceği bir yer haline getirmektedir.
Siberay projesinin temel amacı her yaş grubundaki vatandaşımızın interneti bilinçli ve güvenli kullanmasını sağlamanın yanında bireye ve topluma zarar veren teknoloji bağımlılığı ile mücadele etmektir.
Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızı Trafik Eğitim Parkımızda hem teorik hem de uygulamalı olarak güvenli trafik eğitim veriyoruz ve onları trafik bilincine sahip birer birey olarak yarınlara yetiştiriyoruz.
Geçmişi şan ve şerefle dolu Türk Polis Teşkilatı yüz yetmiş yedi yaşında.